Drake, sadece garip içerek buradan kurtulmak ister misin?
Herkese selam gençler. Kaldığımız yerden devam ediyoruz oyuna. Malezya işini 15
Yok, iyiyim ben. Uzakta olamaz.
Kısa sürede bulamazsan faydası yok.
yıl sonra mıydı? Öyle bir şeydi.
Sanırım bulacağım.
Şimdi başka bir görevdeyiz.
Pekala.
Düğmesine basılı tutarak havaya doğru çık. Oğlum ne güzel balıklar var lan burada. Vallahi var ya. Şimdi kardeşim böyle yüzüyoruz ama. Tutarak dal. Şimdi biraz ilerleyelim. Yol mol gözükmediğine göre kendimiz ilerlememiz gerekiyor. Sonra oyun tarif eder herhalde. En son abimizi vefat ettik. Hapishaneden kaçarken vurdular kahpçıklar. Kurtaramadık. 15 yıl sonra kaldığımız yerden definecilik işlerine devam. Ekmeğimize devam abi. Ölümlü kalımlı dünya. Sağımıza solumuza bakıyoruz. Herhangi bir şey bulursak top çekeriz. Aha. Şeyler bulduk.
Hey, burada bir şey buldum.
Nedir?
Pas yok. Rengi doğru. Belki batmadan önce kayalara çarpıp parçalanmıştır.
Doğru belki.
Hey, mırıldanıyorsun.
<laughs> Affedersin. Bizim enkazdan bir parçaya benziyor.
Kardeşim kafamızı vurmayalım. Biraz
Yakında olmalı.
Beni gaza getirme Drake.
yukarı çıkalım. Ha, bir tane daha bir şey buldum.
Beni gaza getirme.
Uy. Kanka buralarda bir şeyler. Oğlum tekerlek mekerlek var. Araba mı düştü? Aha. Ne benziyor? Tıra mıra benziyor gibi. Kim? Bildiğin tırın arkasındaki parça gibi bir şey.
Ha, işte oradasın. Buldum onu.
Tamam. Ne durumda?
Aa, hırpalanmış ama iyi durumda.
Oyunun sesini bir tık açıyorum. Seslenme sesleri az geliyor bana. Ses geneli bir tık yükselttim. Diyaloğu bir tık daha arttırdım. Tamam. Tamam. Oyun şu anda daha iyi geliyordur. Benim sesim ağır basıyordur zaten. Abi şimdi bunun içine mi girmemizi istiyor oyun bizden? Bir bakalım şu. Aha evet.
Pekala, hadi bakalım.
En sevdiğim çevir abi. Aa, koluna kuvvet kardeşim. Bas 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 bas. Amino asidi bastık geldik kardeşim. Ay maşallah.
İşte.
Elimizle demir parçasını açtık.
Wow. <laughs> Günaydın dostlar.
Oo.
Tamam, içerideyim. Bunların çoğu hala sımsıkı bağlı görünüyor.
Niye? Sudan dolayı suya karşı dayanıklı kemer kardeşim. O yüzden dolayı böyle bu kadar senedir almış.
Bakalım 1, 2, 3.
Bu da bir kimyasal bilgi geçsin.
Tamam, hesabıma göre 2 kasa eksiyiz.
Gidip onları toplayın.
Gidip onları toplayacağım.
Bekle. Önce yukarı çıkıp dolu bir tüp al istersen.
Al bir şey al.
Kasa yakında olmalı. Tamam, hallederim ben. Heh, birini buldum.
Sıkışmış kardeşim, nasıl çıkacaksın onu?
Ah, olamaz. Kasa römorkun altına sıkışmış.
Bak ne diyeceğim. Önce diğer kasayı sağlam al. Sonra römorku senin için kaldırırız.
Gördün mü?
Hayda.
İşte bu yüzden sana para saçılıyor.
<laughs> Evet.
Kardeşim şimdi parça burada olduğu için ne tarafa doğru? Aha. Oyun bize yardımcı oluyor ya. Gördük hemen. Hop.
Ha, diğer kasayı da buldum.
Biri gitti, biri kaldı. Römorkun içine sıkıca yerleştir. Konumuna yaklaştık.
Evet, yakında görüşürüz.
Abi gidemiyoruz. Heh. Abi gücümüz yetmiyor, kaldıramıyoruz. Ha, Space'e sürekli basmamız gerekiyor. Ağır olduğu için bizi yere çekiyor. Aa, bir kardeşim kafaya attık mı kolay. Tamam abi koyalım. İlla oraya mı kadar mı koyacağız? Ha, direkt bu parça olarak alıncağı için. Ah.
Pekala, bu kasa sıkıca yerleştirildi.
İyi zamanlama.
Tamam. Tamam.
Hemen tependeyiz. Halat aşağı iniyor.
Oğlum sanki bunlar bana bir ihanetlik yapacakmış gibi de götümüzü kollayak. Burada bayıltırlarsa nanay.
Evet, iniyor.
Evet. Bakalım. Halat in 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 in. O biraz sola, biraz sola, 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 sola.
Tamam, hizalandı.
Evet.
Römorku kancalı. Senin için biraz kaldıracağız.
Tamam, halat bende. Akslardan birinin etrafına dolamaya çalışacağım.
İşe yarayacaktır.
Evet.
Aha şuraya. Bağla abi. Abi hangi tuşa tutacağız ki? Hadi be kardeşim. Daha tık mı yapacağız? Oğlum nereye gitti lan? Halat. Halat elimizden kaydı ya. E ile aldım. Aşağıya koydum. E ile olmuyor. Abi yer burası da. Butonu bulamadık. B ile bırakıyor herhalde. Dur bakayım. Çektik. Sağ tıkla şey değişiyor. Q olmuyor. E'ye de basıyorum olmuyor. Space'e basınca olmuyor.
Hangi tuş? F'ye basınca da bırakıyor abi. F'ye bir daha basmayacağım. Abi normal E'ye bastım mı yapması lazım ama. Oğlum iki kancayı birden mi alacağız acaba ya? Dur bakayım. Aa bak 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 bak. Dur dur dur. Tamam buldum.
Biri tamam.
Tamam, oksijen seviyene dikkat et.
Aa buldum. E ile yapılıyormuş ama yukarıdaki kancaya daha yaklaşmamız gerekiyormuş.
Sorun yok.
Tamam, bu olayı da kavradığımıza göre aşağı indik. Hop, bunu bir tık böyle halat çevirdim. Bak gördünüz.
İki oldu.
Bir tür çevreledim böyle, öyle
Tamam, römork sana
Pekala, uzaklaş, onu kaldıracağız.
oldu. Bu da böyle. Uzaklaşıyorum dayı.
Hazır olunca çek.
Ve başlıyoruz işte.
Evet. Biraz kaldırsınlar da alttaki kutuyu da alacağım.
Tamam, bu yeter mi?
Evet, artar bile. Üzerime düşürme yeter.
Hayda.
<laughs> Söz veremeyeceğim.
İyi adam dürüstmüş.
Tamam. Diğer kasayı da aldım. Diğerlerinin yanına bağlayacağım.
Oğlum çakallık yapsana, altından çıktıktan sonra söylesin, hiç kafa yok bunda. Hadi abi. Kafamız çarpacak başım. Tamam. Pes pes pes. Ha? Tamam. Parte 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 parte. Boş alanı gördünüz, oraya yerleştiriyoruz bunu da. Eline kuvvet kardeşime gayret.
Hadi, hadi.
Tamam.
İşte oldu.
Buraya da ayarladığımıza göre.
Kahretsin. Burası tamam. Kargonun tümü hazır ve nazır. Harcayacak sadece 5 dakikalık oksijenim kaldı.
Abi köpek balığı mı dokundu? Hemen bir bakalım şöyle.
Hey, belki orada biraz daha takılıp başka hazine bulabilecek misin bakmalısın.
<laughs> Yok, böyle iyi.
Aşağı geçme lan.
Bilmek ister misin?
Bayılırım.
Halatın üstüne çıktığında bana bildir.
Halatın üzerine çıktı.
Hadi Nate, odaklan.
Tamam, yerimi aldım. Beni buradan çıkar.
Bindim abi.
Anlaşıldı. Kalkıyor.
Balıklar güle güle balıklar. Kendinize iyi bakın. Bugün sizi yemeyeceğim. Hadi yine şanslısınız ha. Baba baba. Hop. Aman Allah'ım.
Şu güzelliğe bak. Ne durumdasın bakalım?
Tam zamanında çıktım o nehirden. Bir hafta boyunca balık gibi kokacağım.
<laughs> Pekala. Seni almaya geliyoruz. Bekle.
Abi Space'e başsak düşüyoruz mu abi?
Beklemedeyim. Ne haber millet?
Ey sizi çılgın şeyler. İndir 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 indir. Ayakkabılarımı atayım abi. Çıkar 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 çıkar. Biraz hava alsınlar daha. Şuna bak, yer yer ıslandı. İşçiler gelin bakalım.
Nihayet döndün Drake.
Malezya işini serisindeyiz.
Al bakalım.
Yavaş lan, boruyu patlatacaksın. Cups. Ayaklar gitti.
Vay, bu da bayağı.
Oğlum aslında yüksekten atlamadık mı lan?
İşinizi kolaylaştırıyorum. Daha ne olsun?
Rahat. 1, 2, 3, 3,5 metre tepeden atladık ha.
Drake, suyun altında biraz kısa durdun gibi geldi bana.
Ana ana.
Bir dakika bekle.
Dur biraz. Bu ittifak mıydı? Beni sersemletti.
Evet,
Evet, şimdi nereye doğru gitmem?
Tamam.
Dayı sen ne yapıyorsun burada be? Oğlum bayan lan bu herhalde. Bakayım. Ablacığım merhaba ya. Oğlum Japonya'dan Çinli getirmişler.
Baksana, bu daha ne kadar sürecek?
Daha yeni sudan çıkardık. Bir saat falan lazım.
Ana ana Türkçe konuşuyor.
Elinizi biraz çabuk tutun.
Acı bu şey.
Bekleyen gemiler var.
Gel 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 Türk ülkesi.
Merak etmeyin.
Aklıma gelmedi ya.
Bu iş böyle olmaz. Bırak onu.
Dayı selamünaleyküm.
Evet, buna sonra bakalım.
Kazakistan, Kazakistan, Kazakistan.
Kahramanım.
Onlar da biraz çekik çekik.
Hadi bakalım neler getirmişsin.
Onlardan.
Hey, bir dahaki sefere başka bir öncülük yapsa nasıl olur? Molayı hak etti.
Şşş.
Yok yok, sağ ol.
Abi o kadar emek verdik.
Ofiste kalmaktansa her gün dalış yapmam iyi.
Bak para mara çıksın şunların içinden ha.
Evet,
Bakayım.
zaten bir sonraki dalışa daha zaman var.
Oğlum böyle aslan, aslanımsı, ejderhamsı bir sembol var.
Sen ne diyorsun? Perşembe günü de iş mi olacak? Aa, yapma. Hayır.
Daha ucuza yapan var.
Şaka yapıyor olmalısın.
Ne yapalım, rekabet çok.
Oğlum ne dedi, teklif mi verdik? Kaçırdım bak oraya. Az para mı teklif ettin lan göt? O kadar suyun altında.
Bakalım ne varmış.
Bu kutular kaç kilo biliyor musun? Hadi aç bakalım.
Sen yapmak ister misin?
İlla bana yaptıracak bak. Beceriksizler.
Evet tabii. Sağ ol.
Hocam levyeyi aldık elimize. Cups. Çık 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 kaldır. Oo! Ne çıkıyor? Heyecan dorukta.
Vay canına. Bak sen. Bula bula bakır bulduk.
Güzel şey çıktı. Bakır mı? Allah seni ne yapmasın.
Ama bu şeyin kaç para ettiğini bilsen şaşarsın. Müşteri bozulmamış parçalara çok iyi para veriyor.
İyi var.
Bunları eritip bozuk para yapmak istemez misin?
<laughs> Hadi gidip bunu kutlayalım. İlk içkiler benden.
Sizinle barda takılmaca mı? <laughs> Hayatta olmaz. Ancak risk ödemesi alırsam. Sakıncası yoksa kağıt işlerini halleder halletmez eve gidip uyuyacağım. Sonra yapalım.
Paramı ver. Ben alemi tek başıma yaşarım dedim yani kısaca öyle.
Tamamdır. Nasıl istersen. Hey. İyi iş çıkarttın.
Hadi abi paramızı verin bana. Para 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 para. Dayı kendimize bir silah alalım. Sonra o gardiyanların yanısına gidip hepsini tarayalım. Abi bizim intikamı yerde kalmasın kardeşim. Evimize geldik. Yoksa gemide miyiz? Gemi gibi lan burası.
Hey hey Nate. Nate bekle.
Selam. Ne yapıyorsun burada?
Ah. Sana bir hediyem var.
Hediye mi?
Hayda, birinden mektup.
Nedir bu?
Malezya'daki gemi enkazı hakkında bağlantılarımdan haberler aldım.
<laughs> Hayır, olamaz.
Ah, gemi olduğu gibi duruyor.
Öyle mi?
Kargosu alınmayı bekliyor.
Biliyorsun değil mi? Bayağı ısrarcı birisin.
Ve ekipman için gereken para konusunda sıkıntımız yok. Şeyi hariç en iyi adamım, iş için güvendiğim tek eleman sanırım işten vazgeçti.
Ben başından istekli değildim. Peki senin şu bağlantın izin belgesi almış mı?
Hayır, tabii ki almadı. Kimse izin belgesi falan almaz, tamam mı?
Ha, anlamıştım.
Ama Nate anlasana, bu durum bizim işimize gelir. İzin yoksa rakip de yok demektir.
Yeni bir görev geliyor.
Tamamen bize ait.
Yeni bir görev.
Yoksa ben de yokum demektir.
Varım da geç ya. Varım da geçen.
Nate, bu emeklilik ikramiyesi dostum.
Space space.
İkimiz için de öyle, tamam mı?
Vay.
Seni bilemem ama ben 60'ımda hala hurdalarla uğraşmak istemiyorum.
Hep böyle derler. Son iş son iş. Kardeşim sen ne yapıyorsun ya burada?
Sen ister misin?
Bir sormaktan iyidir.
Allah var ya gitmiş lan bu. Kaç senedir.
Bak, beni es geç, tamam mı? Ve derim ki sen de yapma.
Tamam, bu sende kalsın. Bir düşün, tamam mı?
Fikrimi değiştirmeyeceğim.
Düşüneceğim.
Düşünmekten zarar gelmez, değil mi?
Sıkıntı yok. Bir sonraki bölümde varız diyeceğiz ama.
Bu arada çocuklara selam söyle.
Geç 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 geç. Hadi abi.
Israr yok Nate.
Kavga modu falan filan yok mu?
Sen bir düşün yine de.
Bu atraksiyon falan. Tamam düşüneceğim diyor. Kes, sesini kes dostum diyor. Paramızı yiyecek bir para yeni kazandık.
Bu sefer dersine cidden çalışmışsın.
Hocam F ile çevirebiliyoruz.
Aranacak alanı daralttım.
Ne diyor? Oğlum okuma odaklan diyor.
Harika bir keşif olacak.
Hocam ne yazmış? Prata Cumhuriyet Silver 2350 Peson Silver Bar yazmış. Bak Silver Bar'ı biliyorum ha. 10M yapar. 10M 10M Gold demek para demek. O, varız abi kabul et. Gold para demek. Buna odaklanalım. Haritaya benziyor. Yukarıda böyle bir gemi parçası. Aşağıda kişi başına düşen pay gibi bir şey var herhalde. Tamam. Abi elimizden bırakalım artık. Kaldır.
Seni hergele. <laughs> Hayır, hayır olmaz. Sen de diğerleriyle gidiyorsun.
Hayda. Buraya bırak.
Hocam kaldığımız yer burası mı şimdi? Normal bir yaşama geçtik. Arkadaşlar bu videomuzda bu kadardı. Dördüncü seriyi bir sonraki videoya kayıyor. Üçüncü serinin ismi Malezya serisini kapatmış bulunmaktayız. Part part çekiyoruz videoları. Acelemiz yok. Ne kadar uzun ne kadar kısa diye değil. Part part uzun soluklu bir oyun olsun. Her anını deneyimini güzel yaşayalım diye videoyu burada kapatıyorum. Bir sonraki seride sizlere kaldığımız yerden devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.